Devre arasında teknik direktör Reha Kapsal'la birlikteyiz. Hocam golsüz biten ilk yarı çok keyifli bir futbolda yoktu açıkçası. Gaziantep Futbol Kulübü Trabzonspor maçında.
Evet, iki takım da esasen galibiyete ihtiyacı var. Hem Trabzonspor'un sezon başından beri zaten galibiyeti yok. Hem de yukarıda eğer bir şeyler yani bu sezon adına bir şeyler öyle kazanıp oralarda olmak istiyorlarsa bir kere Gaziantep'ten mutlaka galip gelmesi gerekir. Gaziantep'te kötü gidiyor. Onların da galibiyete ihtiyacı var ama oynanan oyun iki takım için de çok kötü. Yani iki takım da net bir planı yok. Gaziantep'in biraz daha önde kaldığında Trabzonspor'un orada bir hücum geçişlerini gördük hızlı oyuncularla. Gol arıyorlar ama Trabzonspor maalesef top ayağındayken alan yaratma, alanı kullanmayla ilgili ciddi sıkıntıları var.
Okereke pozisyon arayan isimdi Gaziantep Futbol Kulübü'nde. Trabzonspor savunması da zaman zaman zor durumda kaldı bu çıkışlarda. Son az önce devre biterken Mendy'nin yaptığı da bir faul vardı durdurmak için.
Evet.
Trabzonspor'un 11'ini nasıl buldunuz hocam?
Ya 11 bir kere evet ya mesela Nwakaeme Ender'le hatta maçı seyrederken Ender dedi ki Ömürcan'ı mesela beğendi.
Nwakaeme 11'de mesela.
Ben de evet dedim, iyi oynuyor ama buna da en büyük etken Nwakaeme. Şimdi Nwakaeme ile beraber oynuyor. Nwakaeme hiç kovalamıyor. Eren orada 2'ye 1 kaldı. Yani Saborit'le beraber Ömür, dikkat et, genelde sağ tarafı kullandılar. Okereke ile de senin dediğin gibi atletizmi olan bir oyuncu zaten hepimizin bildiği gibi sol kenarı kullandılar. Yani Trabzonspor'u çok geriye koşturdular. Trabzonspor'un ilk 11'inde de mesela Okay'ın mesela bir yorgunluk da var. Okay'ın bir zaten hareket hızı yani olan bir oyuncu değil. Daha ağır, güçlü, ikili mücadelede fizik gücüyle ayakta kalan bir oyuncu. Önünde Ozan o pas trafiğini yönetecek bir oyuncu değil. Muhammed Çam deseniz yani o mesela oradaki oyuncu 10 numara dediğimiz profilindeki oyuncu genel yapı olarak pas, yani önce takım oynatır sonra kendi oynar. Şimdi Muhammed Çam böyle bir oyuncu değil. Dikkat et. Bir ara sol çizgilerde sol açıkta falan çıktı.
Doğru.
Çok enteresan. Geldi savunmanın önünde top alıyor. Yani oynadığı yerde bir arabanın silgecini düşün. Topun önündeki ofansif orta saha gibi oynuyorsunuz. Top neredeyse o silgeç gibi takip etmelisiniz. Yani oradaki pasın yoluna çıkmalısınız. Muhammed Can hep az önce söylediğim gibi o yani pas trafiğinde olan topu işte hareketlendiren oyuncu değil. Topu taşıyan oyuncu hep dribling yapmaya çalışıyor. Yani çizgi oyuncusu gibi oynuyor orada. Tabii bununla beraber hücumda çoğalamayan iki kenar bek mesela Pedro, Eren hiç hücuma çıkamadı. Top orada kalmadı. Cihan dribling yapacak. Yani o da bir dağınık görüntüsü var. Şimdi Yani Nwakaeme, yani mesela Banza'ya bir defa top geldi, top üretemiyorlar. Yani diyorum ya, onunla ilgili yani alanı kullanmakla, top ayağında hücum etmekle ilgili ciddi sıkıntısı var. Nwakaeme ile ilgili senin sorduğun hem soruya cevap vereyim Cüneyt.
Hı hı.
Şimdi Nwakaeme geçen maçta iyi oynadı.
Girdi, oyunun şeklini, rengini değiştiren isim oldu hocam.
Çok güzel. İlk ne dedim başlarken cümle? Girdi o.
Girdi. <laughs> Sonradan girdi oyuna.
Girdiği zaman ne oldu? Rakip takım yorgunken girdi. Şimdi orada bir rakip yarı alana yıkılmış bir oyun var. Şimdi Nwakaeme öyle kullanmak çok doğruydu. Şimdi Nwakaeme devre arası olsa şimdi alsın Şenol Hoca. Baştan fizik kaliteleri birebir. Karşısında mesela atletik bir sağ bek var. Onun koşularına karşılık veremedi. Ya bakma oradan gelen biliyorsun ortalar boş kaleye kaçırdı. Belki maçı koparabilirlerdi Gaziantep. Şimdi Nwakaeme'nin böyle bir durum var. Onu görmek gerekir. Yani rakip yarı alanda Trabzonspor oynamıyorsa bir top, şimdi %60 top ayağında oynayan bir takım. Hep söylüyorum, top oynayan takımı pres yapmasına gerek yok. O işte kaleci out'a çıktığında başladığı zaman yaparsın. Ama karşı presi yapar. Bir kompakt beraber oynarsın. %60 topla oynuyorsak Cüneyt, top bizim ayağımızda değil mi? Genelde oynuyoruz.
Tabii.
Topu kaptırdığımız yerde karşı pres. Şimdi Trabzon'da böyle bir şey yok. Yani hem geniş alanda hem oynuyorsun. Karşı prese gidemiyorsun. Çok geriye koşturdu seni, doğru mu Gaziantep? Goller kaçırdı o ara. Final paslarını doğru kullansa Gaziantep veya son vuruş becerisini gösterse gol atacaktı. Yani onun için şimdi Nwakaeme'yi ikinci 45 dakika mesela şimdi ısınıp girse anlarım. Ama siz geriye koştuğunuz bir oyunda, rakip yarı alanda oynamadığınız bir oyunda Nwakaeme o açık alanda sizin işinizi görmez. Hele bu yaşta.
Ama işte Nwakaeme'de oynamak istiyorsa hocam, hani gövdeli oyuncu deriz ya futbol diliyle, jargonuyla.
Ya doğru da
O tarz oyuncular da oynamak istiyorsa teknik direktör ne kadar tecrübeli olursa olsun oynamak istiyorsa oynar. Şimdi taraftarın en sevdiği isim şu kadroda. Şu kötü giden Trabzon.
mesela Jack Grealish de 110 milyon pound'a geldi Aston Villa'dan.
Doğru.
O da çok oynamak istiyordu. Geçen sene var ya, hiç neredeyse çok az oynadı. Ya çok az oynadı geçen seneki City'nin şampiyonluğunda. Yani oynamak istemekle farklı takıma uyumu. Yani takımla armonisi bir oyuncunun çok önemli. Evet tabii.
İşte o varsa o zaman oradan örnek vereyim. İlkay geri dönüyor. Başka hoca olsa belki bekletir, gitti geldi. İhtiyacı var o bölgede, ona inanıyor.
Ama oyun hafızası var yani.
Hemen oynatmaya başladı. Evet.
Şimdi Nwakaeme'yi bir kere futbolcunun tartışmayız. Çok kaliteli, şampiyon olduğu sene müthiş emekleri var.
Çok. Top ayağına yapışıyor bir kere mıknatıs gibi hocam.
Benim demek istediğim tabii ama fizik kalitesi %100 bir durumda değil. Şimdi bu kadar geriye koştuğunuz bir oyunda orta sahaya geliyorsunuz. Rakip sizi koşturuyor. Hızlı çıkışlar yapıyor hücuma. Nwakaeme'nin etkinliği gidiyor. Rakip yarı alanda geçen hafta kaldığınız Kayserispor'da koşu mesafeniz azaldı. Evet, o zaman Nwakaeme'ye topu getir, orada iş yaptı. Geçen hafta iki tane atılan golde evet emeği var.
Ama böyle bir oyun, gelgitli bir oyunda sıkıntı yaşar. Nwakaeme geriye koşamaz yani. Nitekim de diyorum ya, Nwakaeme ikinci yarı çıkar, asist yapar, o ayrı. Antep ilk yarı biraz daha son vuruş becerisi ve final paslarını iyi atsa, özellikle de Nwakaeme'nin Eren'in kanadını çok iyi kullandı. Az önce söyledim. Yani Ömürcan özellikle arkadan yüz dönük çok ciddi etkili kullandı. Şimdi farklı şeyler konuşurduk. Onun için Trabzonspor'un bir kere orta sahası, yani Trabzonspor'un en büyük sıkıntısı orta saha. Ya Okay topu hareketlendirecek bir oyuncu değil. Ozan da öyle pas trafiğinde olan bir oyuncu değil. Ozan'ın çıktığı, top aldığı yerler onu da çok az gördük orta saha oyuncusu olarak. Muhammed Cham dribling derdinde. Şimdi orası bir senkronize olamıyor üçlü. Oyunda top da ileride durmuyor. Şimdi Nwakaeme de geriye geldiğinde etkinliği gidiyor. Trabzonspor'un da bu dengesiz oyunu ortaya çıkıyor.
Hocam, Nwakaeme, Muhammed Çam, Ozan Tufan, Banza, Cihan Çanak, Malheiro. Tam 7 tane yeni oyuncuyla oynuyor Trabzonspor. Fenerbahçe iyi bir bütçe ayırdı transfere.
Doğru.
Biliyorsunuz sadece Maximin'le tek yeni transferle derbiye çıktı. Enteresan, 1 mi doğru, 7 mi doğru? Trabzonspor bu kadar yeni transferle oynarken geçen sezonu kötü geçirmiş bir Trabzonspor'da hiçbir bir düzelme olmaz.
Yok ya, bir de şunu söyleyeyim şimdi Beşiktaş yani genelde ligimizde yani daha beğenilen, daha böyle çok direkt oynayan, hızlı oynayan, yani özellikle geçişleri çok iyi yapan bir takım.
Hı hı. İzlemesi keyif veren bir takım.
Keyif. Şimdi orada da yine o 4 tane, 2 stoper yerine hem de savunmanın en önemli yerinde. Omurgada baktığımızda Rafa Silva var.
Tabii.
Önünde de Immobile var. 4 tane oyuncu var. Şimdi ben anlamıyorum o oyuncu adaptasyonu. Bu Rafa Silva'nın oyuncu adaptasyonu yok mu? Immobile'nin yok mu? Felix'le Gabriel'in yok mu?
Mario da var.
He? Yani Mario da sonra geldi.
Evet.
Ama hadi o 2 haftadır falan. Yani genelde yani Rafa Silva'ya bakalım. Oyuncu geldi ilk Süper Kupa maçından beri her maçta etki ediyor. Her maçta kalitesi var.
Doğru.
Kaliteniz varsa öyle yani bahaneler falan üretmezsiniz. Ya işte adaptasyon, hep adaptasyon, şu hazır değil, fiziksel olarak hazır değil, şu vesaire falan diyorsunuz. Yani iyi oyuncuysan çıkarsın, oynarsın. Bu kadar basit. Şimdi Trabzonspor'da 7 tane oyuncu var.
Trabzon 7 tane yeni oyuncu.
Bunlar 7 oyuncu ama şimdi bak sayısal 7 alıyorlar. Bench'te de var. Mesela en başta alınan Baras işte Lundstram.
Var hocam. Draguş var.
Geçen programda da söyledim.
Evet.
Glasgow'dan alıyorsun, yedek oturuyor. Şimdi bunların yerine, bu oyuncuların yerine az öz oyuncu al.
İşte Draguş da gol atsın diye alıyorsun hocam şu anda yedek.
Trabzonspor Draguş geçen sene işte gol attı falan diyorsun. Dağınık kendini oynuyor ama deplasman oyunlarında açık alanda etkilidir. Bir şekilde bu oyuncuları da takıma monte etmek gerekir. Trabzonspor'un Şenol Hoca'nın bir oyun çıkarması gerekir. Trabzonspor diğer mesela Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe'ye göre kendi gibi yani dört büyük takım baz aldığımızda Trabzonspor oyun gücüyle bunları geçer.
Sırf yani mücadele, evet oyun karakteri bunlar olacak tabii ki ama en önemli oyun gücü tutması gerekir. Bu da en önemli savunma gücünü bir kere. Yani Trabzonspor bir kere gol yemeyecek. Trabzonspor diyecek ki ben bir şekilde gol atarım. Yani Atletico Madrid eğer Real Madrid'le Barcelona arasında işte La Liga'da arada şampiyon oldu, sıkıştırdı, iki şampiyonlar finali oynadı. Yani UEFA Kupası'nı kazandı falan vesaire falan vesaire. Şimdi Kral Kupası'nı kazandı. Yani Süper Kupayı kazandı. Yani bunları kazandığında hep neden tarif ediyorduk? Savunma gücü değil mi?
Tabii.
Diego Simeone'nin disiplinli bir takım. Trabzonspor'un bunu oluşturması gerekir. Trabzonspor'u yani bu savunma yapmak, geriye yaslanmak, işte yani göze hoş gelmeyen işte bir oyun oynamak değil. Amaç burada savunma yaparak, pres yaparak, en kısa yoldan golü düşünerek yine hedef var. Yine başarılı olmak, yine üst sıralarda kalmak budur. Yani savunma yapması Trabzonspor'un veya bir takımın suç değil, güç gösterisidir. Trabzonspor bunu oturtması gerekir. Yani bu kadro 7 oyuncu evet olabilir. Ama bir oyun dedim ya, yani bir oyun çıkması gerek. Trabzonspor'dan bir resim ortaya çıkmıyor. Evet Şenol Hoca yeni geldi, zamana ihtiyacı var. En büyük sıkıntı ortada bir resmi yok. Abdullah Avcı da varken de bu resim çıkmıyordu. Şimdi 2-3 hafta oldu. Aynı şekilde. Yani neyi yapar, savunmayı mı, hücumu mu? Trabzonspor nereden aşırı yüklenmeyi yapar? Merkezden mi, sağdan mı, soldan mı? Şimdi geçen sene bunun tarifini yapabiliyorduk. En basit bir şeyi baz alalım. Geçen sene diyorduk ki Meunier var, Visca var değil mi? Sen ne yaptığımız bütün o takım oyunu programlarında evet.
Aynen öyle. Evet. Bu sezon yapamıyoruz. Siz 90+1'de devam ediyorsunuz hocam.
Evet. Ondan sonra sağ taraftan diyorduk ki bir oyun aklı var Trabzonspor değil mi? Bütün yani genelde rakibi çözdüğü yer sağ kanadıydı.
Evet.
Şimdi söyleyemiyorsun. Yani Trabzonspor'un özellikle yani ikinci yarı içinde söylüyorum. Yani biraz daha mesela orta sahada yani pas topu tutması gerekir. Yani bu Ozan mesela
Onu da mecbur hocam. Vişçe cezalı. Trezeguet'i zaten gönderdin.
ya Trezeguet mesela bak Trezeguet yani bak Trezeguet'in oyun bilgisi yorumu olan bir oyuncu değil. Nerede pas atılacağını bilmez. Vurulmayacak yerde vurur. Yani aynen vurulmayacak yerde vurur.
İnanılmaz goller atar.
Ondan sonra bir bakıyorsun top dışarı gider veya da bile ama bir de bakıyorsun enteresan bir anda çıkar böyle bir pozisyonda gol atar sana.
Dağlara taşlara da gider.
Yani ne yapacağını bilemezsin. Ama Trabzonspor'un özellikle geniş alanda sahanın içindeki en etkili oyuncusu, en hızlı direkt kaleye giden. Evet ne yapacağını ne zaman bilmiyor. O da karıştırıyor. Doğru pas atmakta pas tercihi de yanlış. Ama genel olarak atletizmi olan bir oyuncu. Şimdi burada yabancıları açmak için işte 14'e sayısını düşürmek için onu yollamaya gerek yok ya. Bardi var, Bardi'yi yolla. Şimdi girer Bardi gol atar. Tabii o ayrı millet hemen bizde bir var.
Başka bir şeyden <laughs> bahsediyoruz biz.
Ha bizde maalesef öyle yani biz bak biz sonuç odaklı sürece değil.
Öyle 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 bakılıyor.
Bardi'nin bir yıllık performansına bak. Yani burada gidecek oyuncu Trezeguet mi olur ya? Bedavaya veriyorsun Trezeguet'i. Ahım bir futbolcu veya seni şampiyon yapacak bir hali yok Trezeguet'in ama Trezeguet oyun modeli sana uygun. İyi sağlam bir savunma, orta sahada poz organizasyonu o kazandığında geçişle de beraber sana iş yapar. Şimdi orta sahada dediğim gibi yani Daha mesela Umut hiç oynamıyor. Umut Güneş. Yani çok enteresan. Tabii böyle iş böyle giderse Umut Bozok'u mutlaka sokacaktır. Yani bir 4-4-2 geçen hafta İsa ama bir belki 45 veya Şenol Hoca sonradan son 30 dakika sokacaktır.
Ki geçen hafta girdi.
Ama daha önemli iki santrafora falan bu riskler alınırsa daha hücum etmesini bilmeli. İki kenar mesela geçen haftaki gibi rakip yarı alana yıktığında oyunu o zaman iki santrafora dönersin. Bir de döndün iki kenar bekin Pedro ile Eren çıkmadı hücuma. Onlar da yalnız kaldı. Bir de orta sahanı verdin. Rakip çünkü orada 3 kişi oynuyor. Sen de şu anda 3 kişi oynuyorsun. Yani bu riskleri de bir şekilde alması gerek Trabzonspor'un ama en önemli yani bir dedim ya takım harmonisi yok.
Hakem de soralım noktayı koyarken Volkan Bayarslan bol bol notlar alındı. Zaten 90+1'de Mustafa Çulcu da siz de Ender Bilgin'de değerlendireceksiniz Eki Uzundurukan'da ama ilk yarı itibariyle nasıl buldunuz Volkan Bayarslan'ın performansını?
Vallahi iyi yani ilk yarı için öyle bir önemli bir hatası yok. Bir de bana göre eldeki hakemler için de en iyi iki hakemden biri Volkan Bayarslan.
Hı. Bakalım ikinci yarıda ona da Allah hakem şansı verse nasıl bir futbol izleyeceğiz? Gaziantep Futbol Kulübü Trabzonspor'un mücadelesinin devre arasında sizlerle birlikteydik. Şimdi ikinci yarı başlamak üzere, heyecanı yine skorboardda yaşayacaksınız.